Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde birleştirme, ayırma ve bölme işlemlerine değineceğiz. Önce birleştirme işleminden, yani join kısmından bahsedelim. Şimdi elimde bir obje var mesela. Bu objeyi Shift ve D ile şu şekilde çoğaltıyorum. Bunlar artık iki ayrı obje oldu. Ben bu iki objeyi birlikte seçtiğimde Kontrol ve J'ye bastığımda dikkat ederseniz şu kısımda merkezi bulunan yeni bir obje oluşturmuş oldum. Yani ben mesela bire basıp bunu kendi merkezi etrafında çevirirsem aslında ikinci küpün merkezi gibi olmuş oluyor. Bunun sebebi nedir? Şimdi geri alalım. Şöyle bir tekrar çoğaltalım. Shift'e basılı tutup seçtiğimde aktif element diye bir şeyden bahsetmiştik. Açık sarı renge yakın olan obje bizim aktif elementimiz oluyor. Turuncu olan ise normal seçilmiş bir element aslında. Mesela tekrar çoğaltırsam bunlar artık üç tane oldu. Shift'e basılı tutup seçtiğimde bunun rengi de değişti gördüğünüz gibi. Artık benim yeni aktif objem şuradaki kısım. Kontrol ve J dediğimde, yani join işlemi yaptığımda bütün objeleri aktif olan obje üzerinde birleştirme yapmış oluyoruz. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Join işlemi temelde bu kadar aslında. Yani farklı objeleri birleştirmemizi sağlıyor. Şimdi bu kısmı silip yeni bir tane obje ekleyelim sahnemize. Burada mesela üstteki yüzeyi ayırmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde üstteki yüzeyi seçtim. Bunu normalde nasıl ayırırsınız? Shift ve D'ye basıp bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Tabii bu aynı yere geldiğinde şöyle baktığımızda aslında bu yüzeyden iki tane olmuş oluyor. Çoğaltma işlemi yapmadan ayırma yapmak istiyorsak bunun için Separate diye bir araç kullanıyoruz. Bunun kısa yolu da P tuşu arkadaşlar. Tabii bu kısa yola bağlı olmak zorunda değilsiniz. Yine Mesh kısmından Separate kısmını şuradan bulabiliyorsunuz. Ben buna Selection dersem üstteki yüzey tamamen ayrılmış oldu. Gördüğünüz gibi. Artık burası tamamen açıldı arkadaşlar. Ben artık bunu istediğim şekilde kullanabilirim şöyle. Tabii bunun orijinini genelde şöyle merkeze getirmek isteriz. Origin to Geometry dedim. Bunu artık x ekseninde şöyle döndürüp ya da y ekseninde bunu ayrı bir şekilde kullanabilirim. Şimdi Separate kısmında birkaç seçenek gördük. Geri alalım bu işlemleri. Şimdi tekrar Edit moda geçip P'ye bastığımda burada materyalle ve loose part'la ayırma işlemleri var. Şimdi bunların ne işe yaradığını görelim. Ben hızlıca bir materyal oluşturmak istiyorum şöyle. Şuraya loop cut atalım. Mesela şuradaki loop'ları seçerek buraya şöyle materyal vermeyi kısaca görmüştük. Buraya beyaz renk atayalım buradaki kısma. Ya da beyaz bizim ana materyalimiz olsun. Yeni bir renk atayalım. Kırmızı olsun. Assign dedim. Şimdi materyal görünümüne geldiğimde böyle bir görüntü elde etmiş oldum. Üstteki yüzeye de şöyle farklı bir renk verelim. Bir tane şöyle pembe renk verelim mesela buraya. Böyle bir obje olmuş oldu. Şimdi ben bu objeyi renklerin farklı olduğu kısımlardan bölüp yeni objeler oluşturabiliyorum arkadaşlar. Burada şimdi üç farklı materyal olduğu için objeyi üçe böleceğiz. Tab'a basıp Edit moda geçip tüm yüzeyleri seçiyorum. P'ye basıyorum. By Material dersem burada tıkladığımda üç farklı obje oluştu hiyerarşi kısmına dikkat ederseniz. Tab'a basıp obje moduna geçersem şöyle Y eksenine taşıdığımda gördüğünüz gibi burada farklı üç tane obje oluşmuş oldu. Ben artık bunları istediğim amaç için kullanabilirim. Mesela şu ikisini yan yana getirip şöyle bir görüntü elde edebilirim.
Tamamen yapmak istediğiniz şeye bağlı. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Yani şuraya farklı renk verip orayı da ayırabilirdik tabii ki. Burası bu şekilde. Şimdi burayı sildim. Yeni bir tane küp oluşturalım tekrardan. Bu küpü şöyle nasıl yapalım? Biraz şöyle farklı şekiller verelim buna. Hem pratik yapmış oluruz. Ben mesela şu ortadaki loop'u seçip tamamen yüzeyleri silmek istiyorum. Burada yine tek bir objem var arkadaşlar. Ben bunu istemiyorum. Buradaki loop kesildiği anda bu objede kesili olan yerden iki parçaya bölünsün istiyorum. Bunun için Tab'a basıp tüm yüzeyleri A'ya basıp seçerek P kısa yolunu açtığımızda Loose Parts diye bir seçeneğim var. Buna tıkladığımda bağlantılı olmayan yüzeyleri ayırmamızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi bunlar artık iki ayrı obje oldu. Burası da bu şekilde. Tekrar yeni bir küp oluşturup son kısmımıza gelelim. Burada son olarak split diye bir seçeneğim var arkadaşlar. Bu da bölme işlemi yapmamızı sağlıyor. Yine farklı bir araç. Mesela şuraya tıkladığımda aslında Rip'e benzer bir şekilde çalışıyor. Y kısa yolunu kullanıyoruz bunun için. Gördüğünüz gibi burada sarı bir imleç oluştu. Bu noktayı biz buradan ayırmış, aynı zamanda da çoğaltmış olduk. Mesela yine şu üstteki yüzeyi seçip Y'ye basarsak ne olacak? Bu sefer gördüğünüz gibi aslında çok benzer işlemleri yapıyor. Ama mesela bunun farklı seçenekleri var. Yeni bir plane eklersem bunu şöyle subdivide edelim iki kere. Üstten görünüme geçtiğimde ben mesela burada şöyle bir yol çizip bu çizdiğim yoldan objeyi bölmek istiyorum. Şimdi burada yine mesh kısmına gelip split seçeneğini seçersem burada selection kısmını kullanmıştık yine Y kısa yoluyla. Biz bu sefer faces by edges dersek arkadaşlar burada var olan yüzeyleri seçili olan kenarlardan ayırmış oldu. Şunları seçip şöyle G'ye basarsam gördüğünüz gibi böyle bir görüntü elde etmiş oldum. Oldukça kolay bir şekilde bu tarz bir objeyi bölmüş olduk. Son olarak burada diğer kısma da bakalım. Yeni bir küp ekleyelim. Yine tüm yüzeyler seçiliyken burada menümü açıyorum. Faces Edges by Vertices diyor. Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi burada her yüzey ayrı bir parça olmuş oldu. Ben bu objeyi çok kolay bir şekilde bölmüş oldum. Aslında rip işlemiyle yaptığımız şeyi burada tek tuşla yapmış olduk arkadaşlar. Bu özelliği de kullanmanız önemli olacaktır. Yeni bir küp ekledim. X-ray modundan çıkalım. Şimdi sahneme bir tane mesela şöyle şuradaki farklı yapıdaki objelerden bir obje eklemek istiyorum. Diyelim ki şöyle bir kemik ekleyelim buraya. Şu şekilde. Bu obje bizim rigleme için kullandığımız objelerden bir tanesi. Ben burada farklı türdeki iki objeyi Kontrol ve J'ye basarak join edemiyorum arkadaşlar. Çünkü no mesh data to join diye bir uyarı veriyor bana. Yani burada birleştireceğimiz objeler aynı türde olmalı. Şurada hiyerarşi kısmında objenin türüne ait ikonu burada görebiliyorduk. Ben burada bir küple bir silindiri birleştirebilirim mesela şöyle. Ya da küreyi. Şu şekilde ikisini birlikte seçip Kontrol J'ye basarsam bunlar aynı obje oluyor. Ama ben bu kemikle şunu seçtiğimde Kontrol J yaptığımda böyle bir uyarı veriyor. Bu kısma da dikkat etmek lazım. Mesela şu kemiği şöyle çoğaltırsam, böyle çevirelim bunu. Bu ikisini Shift'e basıp seçtiğimde Kontrol ve J ile bunları yine tek obje yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi tamamen objenin türüyle alakalı. Bu kısma da değinmiş olduk. Bu dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.